Herkese selam arkadaşlar. Selam. Ee, Asel de selam diyor bu arada arkadaşlar, ses çıktı mı bilmiyorum.
Selam.
Evet selam. Bugün arkadaşlar üçümüz, burada hastamız var. yirmi dört saat boyunca doktor olacağız arkadaşlar. Kendimizi gösteremiyorum. Böyleyiz. Biz doktor olduk bugün.
Aa, üstümüze kusuyor bu.
Ee, öyle deme. Ee, şimdi ben e, birimiz re- resepsiyon kısmında başlayacağız. Neva gel buraya. Şimdi anlat derdini kardeşim. Bir şeyden düşmüş galiba. Tamam sen sen bendesin.
Evet.
Şimdi bu arkadaş...
Kuleden düşmüş ve kusuyor.
Tamam anladım. Anladım ben seni, anladım. Ya ben niye bu kızı kucağıma alamıyorum? Asel'e istek attım. E neyse gel. Gel arkadaşım gel. Gel. Ben anladım senin derdini. Gel. Gel.
Dur, ben getireyim mi?
Gel gel kardeşim gel gel arkadaşım gel.
Gel, gel.
Gel.
Gel, kucağıma al.
Tamam Asel bu hasta sende. Neva sen bu bölümdesin. Aa, bu bölümde kimse yok Neva. Asel sen bu bölümde bak hastaya.
Yok, bu bölümde ben.
Neva gel gel Neva.
Hayır.
Biz üst katlardayız.
Yat şuraya.
Asel sen o bölümdesin.
Tamam, ben ona ilaç içireceğim şimdi.
Neva hasta bul. Neva bebek bölümünde sen varsın. Neva bebek bölümünde sen varsın.
Ya ne var?
Bebek bölümündesin.
Ya ne var, bebeklere bakıyorum.
Neva gir bebek bölümüne.
Çok tatlı bebekler var.
Şimdi ben de tüm hastanenin e, cerrahım arkadaşlar. Bölümde istediğim tek şey.
Wow.
Evet. Burada neden kızılıyor? Ne oluyor arkadaşlar? Sorun ne? E, e, oh. Oh, tamam sakin sakin sakin. Kuduz. Sakin. Sakin ol, yardım etmeye geldim. Sakin ol.
Biraz, birazcık uyuması gerek benim hastamın.
Sakin ol. Benim hastam çıldırdı. Glitch kıyafeti giyip etrafta herkese kızgın işareti atıyor. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Yardım etmeye geldim. Of, tamam sakin, sakin. Gel. Gel. Sakin ol, yardım etmeye geldim.
Ee, benim hastam şu an uyuyor.
Geç. Gel. Sorun ne diyeceğim? Şimdi bak, sakinleştirin bak. Sorun ne?
Ee, ben bir hastamı birazcık bir rahat bırakayım, orada uyusun.
Sen. Ne oldu?
Anlatabilirsin. Ben dinlerim yani.
Zümra.
Özür dilerim. Hayır, sorun değil.
Zümra.
Sorun değil.
Ya Zümra.
Efendim.
Benim hastam uyuyor şu an. Ben ne yapabilirim?
Sen e, resepsiyona git, gelen kişileri karşıla. Ateşe ateşi çıkmış.
Tamam.
Tamam tamam.
Yardım edeyim mi? Şurup getireyim mi?
Evet, sen şurup getir bu hastaya. Ben buna... Dur, iğne yapacağım, iğne.
Al, getirdim şurup.
Bu iğne. Hı.
Şurup getirdim, oraya koydum, haberin olsun.
İğne. İlaç. İlaç diyeyim, ilaç.
E sen de ben bir Neva'ya bakayım.
Ee, bu ilacı alman gerekiyor.
Neva, bebeklere bakıyor musun?
Ay yavrum, çok ayıp ama Hiracığım. O senin baban değil yani. Tamam ya, sakin sakin. Ee, bu ilacı alman gerekiyor.
Ee, ben şurada oturayım. Aa, benim, benim, benim hastam iyileşmiş.
Sana reçete edeceğim.
Benim hastam iyileşmiş.
Tek bir ilaç her şey yoluna girecek.
Zümra, benim hastam iyileşmiş. Burada dolanıyor.
Tamam, burada hastalar var. Gel yardım et, tek başıma bakamam. Gel.
Tamam. Ee, tamam ben hemen geleyim.
Sana reçete edeceğim.
E, ben bebeklere bakayım mı?
Ya.
Neva'ya yardım edeyim.
Tamam.
Ben Neva'ya yardım edeceğim.
Tamam. Tamam. Tamam, sen dinlen, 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 dinlen. Dinlen. Dinlenmen gerekecek. Dinlenmen gerekecek.
Zümra, ben Neva, Neva'ya yardım ediyorum.
Dinlen. Kardeşim dinlensene.
Ya Zümra, sana bir şey diyorum.
Ne?
Ben Neva'ya yardım ediyorum.
Dinlen, dinlen, dinlen. Dinlen. Sana reçete edeceğim. Tek bir ilaçla her şey yoluna girecek.
Senin uyuman lazım bak. Aa, ama niye kaçıyorsun? Bak benden korkmana gerek yok.
Tamam. Tamam. Bitti.
Ee, hmm.
Bitti. Dinlen.
Ben o uyuyan çocuğa kitap okuyorum.
Bak ne kadar iyi bir doktorum. Hastamı iyileştirdim. Bak kapıyı kapatıyor.
Ben ona kitap okuyorum şu an.
Ya arkadaşım, doktorum ya ben. Burada bir sorun var mı? Yokmuş burada, dur.
Yardım edeyim sana.
Ben burada bekleyeyim o zaman. Hasta gelirse karşılarım herhalde. Ya da dur.
Aferin.
Ben bir hastaneye bakayım.
Ay siz ne kadar uslu duruyorsunuz ya. Çok uslusunuz siz.
Bebek bölümüne.
Ya bunlar çok uslu ya. Çok tatlılar.
Aa, çok tatlılar hepsi. Tamam.
Evet ya, çok tatlı.
Yalnız bebek bölümünde çok fazla hasta var.
Ay gerçekten ya, yardım etsene.
Hayır hayır çok...
Ya baksana bunlar ikiz ikiz. Baksana saçları aynı.
Yalnız bebek bölümünde çok fazla hasta var ve çok fazla doktor var. Asel sen benimle gel, başka hastalara bakmamız gerekiyor.
Tamam.
O iki arkadaş
Ben de bebeklere kitap okuyordum ama neyse. Bak kapıyı kapatalım.
yok, uyudular zaten.
Orada zaten başka doktorlar var.
Ya, sakin.
Oo, tövbe estağfurullah.
Ben bu doktora bakıyordum. Çıldırmış hastam bu.
Ay gerçekten çıldırmış ya.
Ay. Dinlen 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 dinlen. Tamam tamam.
Ay Zümra, Zümra, ben burada hastanın e, kalp atışlarına bakıyorum.
Dinlenmen gerekecek. Tek bir ilaç. Tamam. Kalp atışlarında sorun yok ama hasta sürekli e, şey kriz geçiriyor. Sürekli her yeri yıkmaya çalışıyor. Bak bakalım bir sorun var mı? Neva sen de sen de Neva sen de şu Lara adlı hastaya bak.
Sürekli kızgın. Bak Zümra. Sürekli kızgın o hasta, bu hasta.
Kafasını her yeri kırmızı
Bu hasta çok zor birisi. Bu ne?
Ee, yanlışlıkla hastaya git dedim.
ayağını.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Ee, burada bir sürü tok, doktor o hastaya bakıyor şu an.
Glitch glitch diyor. Glitch diyor. Bir dakika, glitch diyor. Glitch diyor. Evet. Tamam. Tamam. Git.
At, e, adamın kalp atışları çok yükselmeye başladı.
Adam hayal görüyor. Glitch git diyor. Asel bu hastayı anestezi yapın. Anestezi yapın. Anestezi yapın. Anestezi yapın.
Anestezi ne?
Kız nasıl doktor oldun sen, iğne yapın.
<laughs> İğne yap desene.
Ben bebeklere bakacağım. Ya
Ay tövbe estağfurullah, ben buna korkmaya başladım kapıyı.
ya bu doktor. Oha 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 oha.
Ne?
Bebek bölümüne girdi. Dinlenmen gerekecek. Tek bir her şey ona girer. Tamam. Tamam.
Aa, ay şu bebekleri korkutuyor bu. Ay ne oldu sana bir tanem?
Gel.
Sana şurup mu gerek?
Gel.
Al bunu.
Gel. Gel.
Al şurubunu benim canım canım.
Ben bu dok bu hastayı aşağıya alıyorum. Gel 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 doktor.
Ne oldu ne oldu?
Bir kapatacağım, biraz dinlensin burada.
Ben, ben bebek bölümüne bakıyorum.
Aa, burada bir hasta merdivenlerden düşmüş.
Ne? Ben ben hemen bakarım ona. Ben hemen bakarım.
Tamam, Fatma Neva yanında. Merhaba Gihun Bey.
Gel Fatma.
Merhaba. Ee, Squid Game'de ölmemiş miydiniz siz ya?
Zümra ne diyorsun ya?
Gihun Bey.
Squid Game'i karıştırma şimdi.
Ama adam Gihun.
Ya ben şurada toplantıya gelmiş birisi. Ben toplantı yapıyorum.
Ee, beyefendi sorun ne? Ee, hastanenin içinde konfeti patlatıyorsunuz.
Aa, siz paten kayarken merdivenden mi düştünüz?
Bak hastalar çıldırdı ya Rabbim.
Ay Gihun, Gihun Bey. Ee, ben şu danışmaya gireyim. Ben burada bekleyeyim hanımefendi.
Ay çok yoruldum, bir su içeyim şunu.
Ya gel gel ya. İkimiz burada duralım istiyorsan birazcık dinlenelim.
Siz orada durun, ben hastalara bakıyorum. Ş- şey.
Aa, kavga var, kavga var. Yardım edin, kavga var.
Ne var? Asel halledin siz. Ben bu çıldırmış hastaya bakıyorum.
Yapma yapma, dur Irmak, dur dur Irmak, dur.
Beyefendi bakın şimdi.
Ya hastayı dövdü, yardım edin.
Hayır, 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 hayır.
Ya hastayı dövdü, yardım et.
Tek bir aşağı.
Zümra yardım et, hastayı dövdü.
Dinle, dinle. Ne oldu?
Kavga var. Irmak hastayı dövdü.
Ne? Nerede? Irmak Hanım, Irmak Hanım.
Bak Irmak burada, Irmak burada yanında ya. Doktor, doktor hastayı dövdü. Bu ne biçim doktor ya?
Irmak Hanım, e, siz doktor değil miydiniz? Irmak Hanım, Asel sen bu Irmak Hanım'la anestezi yap, iğne yap, sakinleştirici iğne ver. Şu doktora da sakinleştirici iğne ver. Bak, bak.
Ya bu doktor kılığına girmiş hasta.
Bak. Bir dakika bekle. Yapmayın Lara Hanım, bakın. O biraz çılgın bir hasta. Of ya. Kızlar. Durun. Ay bir dakika. Sanki benim telefonum çalıyor ya. Bir dakika, odadaydı benim telefonum.
Ya sen...
Aa gerçekten de telefonum çalıyor.
Aa, burada hasta bir hayvan var.
Bir dakika. Alo? Yan hastanede çok mu hasta var? Yardım mı istiyorsunuz? Üç doktor. Tamam e, doktor hanım, biz hemen geliyoruz. Asel, Neva. Kızlar yan yan hastanede çok fena bir kaos çıkmış ve çok fazla hasta varmış. Ve çok fazla hasta olduğu için onu, onların yanına gitmemiz lazım. Herkes yola çıksın, onların yanına gidiyoruz.
Tamam.
Ben gidiyorum arabayla, gelin tamam mı? İşte geldik kızlar, bu hastane. Doktor hanım nerede? O benim konuştuğum. Oha burada bile bir, bir tane bebek var. Asel bu bebek sende.
Tamam.
Doktor hanım, Elif hanım. Elif hanım.
Ay sıkışma sıkışma, gel sıkıştım oraya, gel gel gel.
Elif hanım'ı bulamıyorum. Bu hastaneye demişti.
Ama gel kucağıma bak, gelmezsen.
Kızlar bebek odası çok dolu dediler. Bebek odasına bir çıkalım bakalım, gelin.
Ben de. Ya o çocuk benden kaçıyor, ben onu ya.
Oo, burası biraz fazla karmaşa içerisinde. <gasps> Kızlar acil buraya gelin. Herkes buraya gelsin. Bir doktor buraya yetmiyor.
Bomboş.
Ha.
Oo. Of.
Bebek diyor. Lan bu kadın hamile mi?
Birisi hamile. Birisi hamile.
Ha bebek diyor, iyi mi diyor?
Hı.
Asel, Asel bebek, bebeğin kalp atışları yavaş.
Bir dakika bakmam lazım. Evet.
Asel bu hasta sende, ameliyata alıyoruz. Hadi ameliyata.
Bebek ölmek üzere.
Ama biz onu kurtaracağız.
Evet. Ee, ne vermemiz lazım ona? Hmm. Ameliyat yapmamız lazım.
Hadi herkes buradan çıksın. Tamam, yan yerdeler. Yan yerdeler. Yalnız öbür kadın da doğum yapıyor.
Ay bebek yatıyor. Ben ona doğurturum.
Tamam, ben bu hastayı iyileştiriyorum şu iğneyle.
Yardım edin, yardım edin.
Tamam. Tamam. Şimdi dinlenmen gerekecek.
Yardım edin hadi, doğurmak üzere kadın doğurmak üzere çabuk.
Asel, kadın doğurmak üzere. Neredesin? Aşağıdasın değil mi?
Ya evet, ben resepsiyondayım.
Tamam. Kının hanımefendi. Şimdi doğuracaksınız. Bebeğiniz gelmek üzere. Bekleyin hanımefendi. Hanımefendi, nur topu gibi bir aseliniz oldu. Neyse ben aslında ne varsan bu dok hastaya bak. Ben gidiyorum. Burada ne var? E, e, ne oluyor burada ya? Bu hastane ne kadar karışık. Doraka kızım, tatlı kız. Küçük kız. E, Dorakacığım, Leyzicim, Leyzopusum. Of, bu hastanede birbirine katık. Asel bence ah bak.
Ne oldu? Ne oldu Zümra? Doğurdu mu?
Doğurdu ya, evet.
Ben görmedim ya. Ben başka bir hastayla ilgileniyordum.
Leyzopusum. Asel, e, bence artık bu hastaneden gidelim, farklı bir hastaneye gidelim.
Ay bir tane bir tane kişi kız sıkışmış. Gel.
Bak Asel.
Hallettik.
Anam. Hanımefendi burası hastane yalnız. Aşk mekanı değil. Hanımefendi bebeğinizi doğurdunuz. Bebeğiniz nerede acaba?
Bilmiyorum. Aa. Yoksa birisine mi sattı bebeğini?
Öyle bir şey olmaz. Hastanemiz buna izin vermez. Hadi başka bir hastaneye gidiyoruz kızlar. Biliyorsunuz biz gerçek doktor değiliz. O yüzden her hastaneye geziyoruz. <sighs> O zaman doktorluğumuzun bir sonraki bölümünde bir sonraki hastanemizi göreceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki seriyi görmek için hoşça kalın.